Phoenixcontact PLC'si bu. PLC'lerin üstünde inputlar ve outputlar olur. Bir haberleşme portları olur. Şimdi bizim PLC'nin üzerinde bir adet seri RS-232 haberleşme portu, bu da Ethernet portu var. Bu portlar PLC'nin kendi üstünde de olabilir. Harici olarak yanına da ilave edilebilir. PLC'nin besleme girişleri siyahlı olan gördüğümüz power girişleri. Bu diğer inputlar, outputlar da burada. Bu PLC'nin üzerinde 8 tane dijital input, 4 tane de output vardır. Eğer sahadaki input output'unuz daha fazlaysa yanına input output kartları ekleyerek 4000 input output'a kadar şey çıkabilir. PLC ile operatör panellerini haberleştirebilir. Buradaki tanklardan ya da sahadaki aldığınız bilgiyi önce PLC'ye aktarsınız. PLC'den de panellere aktarsınız. Panellerde bu mesela bir tank izleme sistemi. Şurada iki tane sensörümüz var. Su seviyesi birinci seviye, ikinci seviye. İkinci seviyeye geldiği zaman tank tamamen dolu demek. Vanayı kapat bilgisini sisteme aktarıyor. Eğer biz burayı kısa devre ettiğimiz zaman buradaki sistem ikinci sensör sinyal verdi diye PLC algılıyor. Buraya alarm olarak veriyor. Burada alarmda şeyi görebiliyorsun. Yani operatör şu tank dolu, vanayı kesmesi gerektiğini anlıyor. Yani PLC sistemin genel işleyişi bu. Bunu aklınıza gelebilecek her türlü şeyde kullanabilirsiniz. Şu gördüğümüz ürün de eğer kablo çekilemeyen yerler varsa aynı bilgileri fabrikanın ya da sahadaki çeşitli yerlere wireless olarak Bluetooth adaptörle kablosuz olarak bunu Bluetooth'lar 150 metreye kadar çıkabiliyor ama yani değişik cihazlarla şuradaki cihazlarla 3 kilometreye kadar da şeyi iletebilirsiniz. PLC besleyen güç kaynağı vardır 24 volt. Bunlar da eğer bir ağımız varsa, sahada birden çok cihazımız varsa bunları haberleştirmek gerekiyorsa bilgisayarlar, PLC'ler, yazıcılar, ekranlar, böyle bir switch kullanmamız gerekiyor. Bu biraz profesyonel switch. Normal bilgisayarlarda kullandıklarımız hub böyle 8 portlu, 4 portlu. Bunlar endüstriyel tipi. Onlar 17 sen Sonic titreşimi bilmiyorum. Bunda 24 volt elektrik var. Onlar ilk anda çarpıyor sonra şey oluyor. Küçük kablo çünkü. Genel olarak şey ürün.